Bu dersimizde Photoshop programı yardımıyla resimlerde istediğimiz renkleri başka renk tonlarıyla değiştirmeye yarayan Replace Color komutunun kullanımını anlatacağım. Çalışmak istediğimiz resmi açtıktan sonra Layer'a dönüştürüp bir kopyasını oluşturalım. Bu kopya Layer üzerindeyken Image menüsünden Adjustment ve Replace Color'ı seçelim. Replace Color komutunu kullanarak belirli renkleri temel alan geçici maskeler oluşturabilir ve bu renklerin yerlerini değiştirebiliriz. Maskeler resmin belirli bir bölümünü belirleyip ve geri kalan kısmına zarar vermeden sadece bu seçili alanda değişiklik yapmamızı sağlarlar. Replace Color komutunun iletişim kutusundaki seçenekleri kullanarak seçili alanın Hue, Saturation ve Lightness bileşenlerini ayarlayabiliriz. Hue rengi, Saturation rengin saflığını ve Lightness resimdeki siyah ya da beyaz miktarını gösterir. Replace Color iletişim kutusundaki Selection alanında varsayılan olarak geçerli seçimi gösteren bir dikdörtgen görürüz. Burada Eyedropper aracını kullanarak maskelenecek ve yerine başka renk konulacak olan alanı belirleriz. Replace Color kutusunda 3 farklı Eyedropper aracının bulunduğunu görürüz. İlk Eyedropper tek bir renk seçmek, yanındaki artı simgesi bulunan Eyedropper aracı renk eklemek, yanındaki eksi simgesi bulunan Eyedropper aracı ise seçimden renk çıkarmak için kullanılır. Replace Color iletişim kutusundaki Eyedropper aracını seçerek alan içinde bir kez tıklayalım. Sonra da pencerenin aşağısında bulunan Hue, Saturation ve Lightness değerleriyle oynayarak rengi değiştirelim. Bu işlemi resimde istediğiniz her renk için uygulayabilirsiniz. Özlem Temelli.